Selam kankalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün tak tak ediyoruz. Yani Dendimen'in yeni videosuyla daha karşınızdayım. Dediğim gibi artık kayıt noktasına kadar gelip video, videoyu bitireceğim. Video çok kısa olmasın, sizin zamanınızı almasın istiyorum. Neyse arkadaşlar. Hop düş buraya. Arkadaşlar yüzümü ne zaman göstereceğim dersiniz. Yüzümü bin abonede göstereceğim. bin abone kısa zamanda oluruz inşallah. Gerçekten de olmak istiyorum bin abone. Çünkü ana kanalımda olamadım bin abone ama bu kanalda olacağımızı düşünüyorum. Bu video biraz daha uzun oldu. Evet arkadaşlar, art bu kanalda sadece uzun videolar gelecek. Belki kesit atarım source. Ama o nadiren gelecek. Nadiren gelsin bence. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Neyse bitti artık video. Hadi arkadaşlar. Böyle serinin devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Hadi arkadaşlar hoşça kalın.